Beklediğiniz muhteşem seri başlıyor. Arkadaşımın düğününde kim nereden ne giymiş? Evet Leyla, elbisen nereden?
Elbisem Elizabeth Franchi, ayakkabılarım Balmain, çantam Delur.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Evet, elbiseyi alalım.
Merhaba, elbisem New Arrivals, çantam YSL, ayakkabılarım da Aquazzura.
Çok güzelsin. Evet İlom.
Ben her zamanki gibi diktirdim elbisemi. Çantamı bilmiyorum. <laughs> Ayakkabılarım Aldo.
Çok güzelsin.
İlayda'ya.
Evet, Tansu'yu alalım.
Elbisem Misha.
Ayakkabıların.
Ayakkabılarım Zara.
Çok güzel.
Başla. Geliyorum.
Elbisem Zac Posen, ayakkabılarım Dolce Gabbana.
Bilmiyorum.
Evet.
Elbisem Self Portrait, çantam Potent, ayakkabılarım da Aquazzura.
Çok güzelsin. Evet. Görümceyi alalım.
Üstüm Maria Lucia, altımda biten.
Çok güzelsin.
Başka da bir şeyim yok zaten.
Evet, damadımızın annesini alalım. Elbise,
Maria Lucia Juan, Tanca.
ayakkabılar. Çok güzelsin.
Geliyorlar.
Gelinin annesini alalım. Elbise.
Merhabalar efendim. Bazı bağlı.
Çok güzel.
Güzel dikim.